Arda, adliyeye gidiyorsunuz.
Anlaşıldı müdürüm.
Beni başınızdan atıyorsunuz ha? Halbuki daha yeni başlamıştık müdürüm.
Hemen sevinme. Savcı senin gibi birine acımaz.
Hele senin gibi mafyacılık oynayanlara kimse acımaz.
Ama elinizde hiçbir delil yok. O ne olacak? Kulaktan dolma laflardan başka neyiniz var? Dedikoduyla mı mahkum ettireceksiniz beni? Hakim size bir tarafıyla gülecek. Ben de elimi kolumu sallayarak çıkacağım adliyeden. Ne de olsa avukatım sağlam.
Gevezelik etme Aslı. Hatta en iyisi hiç konuşma. Savcı sorgusuna birlikte gireceğiz. Ben arabamla sizi takip edeceğim.
Beni yalnız bırakmayacağını biliyordum.
Ya pardon, romantizminiz bittiyse gidelim mi artık?
Hadi geç arabaya.
Nedim, yanlış üstüne yanlış yapıyorsun. Gittiğin yol, yol değil. Umarım farkındasındır ha?
Size iyi günler müdürüm.
Avukatım olmadan hiçbir şey konuşmayacağım.
Avukatın arkadan bizi takip ediyor. Bırakmadı seni, korkma.
Nedim olamaz.
Ne oldu?
Birileri önünü kesti. Bir şey yapın ne olur.
Kim bunlar ya? Sakın kafanı çıkarma.
Silahları var, yatın.
Merkez kırk beş kırk iki.
Tamam, arşive yolla bunu.
Saldırıya uğradık. Yakın birimlerin dikkatine. Acil destek bekliyoruz, tamam.
Fırla Engin, fırla.
Olamaz.
Destek yolda. Kollayın kendinizi çocuklar.
Merkez kırk beş kırk iki. Saldırıya uğradık. Yakın birimlerin dikkatine.
Allah kahretsin.
Ah! Neredeyiz? Kimsiniz?
Şşş, sakin. Otur.
Siz kimsiniz?
Güvenli bir yerdesin, korkma.
Kadri'nin adamları mısınız?
Alo Aslı, ben Kadri.
Buyurun Kadri Bey.
Bana yanlış işler yaptırdın Aslı. Günahsız birini oğlumun katili diye öldürttün.
Çok özür dilerim Kadri Bey. Oğlunuzu öldüren Hasan değil. Cemal adında bir asayiş memuru. Size onu getireceğim. Hiç merak etmeyin.
Polise bir şey anlattın mı?
Hayır. Yemin ederim hiçbir şey anlatmadım. Ne sizden, ne uyuşturucu ticaretinden, ne de ortaklığımızdan hiçbir şey bahsetmedim. Bana güvenin efendim. Sizi zor durumda bırakmayacağım.
Çok yanlış yaptın Aslı.
Biliyorum, telafi edeceğim, söz veriyorum.
Kaydettin mi?
Affeder miyim? Tabii kaydettim.
Ne olur acıyın, ne olur affedin beni. Kadri Bey için her şeyi yaparım. Harcamayın beni, lütfen.
Yeter Aslı, kes ağlamayı.
Kimse seni öldürmeyecek, merak etme.
Nasıl yani? Ne oluyor?
Sürpriz. Hop hop hop. Ver şunu. Ver, bırak. Çok korkutmadık değil mi?
Siz miydiniz?
Ya bizdik.
İtirafın elimizde. Ağzına sağlık. Her şeyi anlattın.
Anlamıyorum, nasıl oldu?
Kendine fazla güvendin. Bu en büyük hatan oldu.
Nedim, sen de mi?
Oyun bitti Aslı. Geçmiş olsun.
Yani Hasan'ın ölümüne Aslı komiser mi sebep oldu?
Bizzat kendi itiraf etti. Kadri oğlunun katilini arıyordu. Aslı da Hasan'ı önüne attı.
Keşke itiraf ederken kayıt tutsaydın.
Olsun. Bir yolunu bulup tekrar itiraf ettiririz.
Sen bize niye yardım ediyorsun? Hayırdır?
Niye etmeyeyim? Benim tek derdim kötülüklerin cezasız kalmaması.
Ya senin suçların ne olacak? Bir hayrın dokundu diye yaptıklarını affedilecek mi sanıyorsun?
Ben af falan beklemiyorum. Kendi itirafnamem cebimde. Şu iş bitince teslim olacağım. Sen de nihayet benden kurtulacaksın.
Umarım.
Size iyi günler müdürüm.
Sattın beni Nedim. Adamlığın bu kadarmış. Allah cezanı versin. Senin için Kadri'nin altına oydum. Teşekkürüm bu mu?
Ben her şeyi karımın ve evladımın intikamı için yaptım. Cezam neyse razıyım. Ama polis cinayetine ortak olamam.
Hasan günahsızdı. Kanı eline bulaştı.
Bedelini ödeyeceksin Aslı.
Tamam mıyız?
İtirafı aldık. Bence tamamız.
Sırada İlyas var.
Neredesin be Aslı? Aç şu telefonu hadi.
Nereye gidiyor acaba?
Gittiği yere kadar takip edeceğiz.
Ee, ayrıntılı ifade yakında elinizde olur savcım. Komiser Aslı işlediği tüm suçları itiraf etti. Evet.
Alo, ben İlyas.
Ne oldu? Niye aradın bu saatte?
Polisler peşimde. Aslı komisere ulaşamıyorum. Yanınızda mı?
Hayır değil.
Üf, ne yapacağımı şaşırdım. Bana yardım etmeniz lazım.
Yardım mardım yok. Kendini kurtarmaya bak. Bir daha da arama, işimiz var.
Senin işine tüküreyim. Ben ne yapacağım lan? Ben ne yapacağım?
Abi çıkıyorlar. Nişancı, gösterin elini.
Siper alın! Bitirin işlerini. Bir tane adam sağ bırakmayacaksınız. Siper alın!
Hakan, Hakan yardım et.
Siper alın!